Lavanta diyarını gördünüz mü diye bir tabelayla karşılaştım. Gördüğünüz gibi her taraf lavanta bahçeleriyle dolu. O kadar güzel kokuyorlar ki ama biz gezemedik. Neden gezemedik? 4 aydır yağmayan yağmur benim çekimlerimi bulmuş. Benim gelmemle bahar geldi, yağmur geldi. Biz de ne yapıyoruz? Yağmurun tadını çıkarıyoruz. Yağmur dinene kadar ben de biraz soluklanayım, bir bardak çay içeyim dedim. Çok teşekkür ederiz. Çaydan başka bir şey var mı hanımefendi?
Lavanta ürünlerimiz var. Lavanta yağımız var. Kendi çıkardığımız gül suyumuz var.
Evet.
Gül yağımız var.
Hepsi el yapımı değil mi?
Hepsi el yapımı, kendi yaptığımız. Fabrikasyon ürünlerimiz de var tabii ki de ama Isparta'da üretildiği için tabii doğallık oranı daha iyi.
Ya ne güzel. O zaman çayım soğumasın. Ben elime alıyorum.
Tabii ki de buyurun.
Hemen gezelim bakalım neler var.
Tabii ki de buyurun.
Çay bitmeden dayanamadım vallahi Ayşegül'cüm. Harika şeyler görünüyor burada. Annem bir sürü sipariş verdi. Kız kardeşlerim var, annem var. Hazır gelmişken buradan lavanta yağlarından, sularından, sabunlarından ne bulursam alacağım.
Tabii ki de.
Yalnız burada benim dikkatimi çeken bir şey var Ayşegül'cüm.
Buyurun.
Lavanta biliyorsun mor renk. Eflatun. Senin kombinin de böyle üstün mor, eşarbın mor, mor Allah mor. Moru seviyor musun yoksa bilerek kombinasyon mu yaptın?
Evet. Moru seviyorum. Her şeyimiz mor.
Yani burada satış yapıyorsun diye mi acaba?
Evet. Evet.
Ama ben de moru severim. Mor parayı çeker biliyorsun değil mi? Mor renk berekettir.
Hı,
Çok da severim.
evet.
Neler var?
Magnetlerimiz var. Çoğunu kendimiz yaptık.
Ya çok güzel.
El emeğimiz. Evet.
En çok hatıra bırakan şeylerden biridir magnet değil mi?
Evet. Hem küçük, herkes hediyelik olarak alıyor.
Aynen. Başka neler var?
Kendi yaptığımız lavanta yağlarımız var.
Evet.
Lavanta sularımız var. %100 doğal kendimiz kaynatıyoruz.
Evet. Yerde keseler görüyorum mesela. Bunlar ne?
Onları da kendi geçen sene mahsullerimizden lavantalar.
Hı hı.
Böyle keseler halinde yapıyoruz. Bunları böyle alıp da kaynatıp da suyunu çıkartabilirsiniz. Tütsü olarak kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Lavanta yağını bile elde edebilirsiniz ufak çapta. Tabii ki de.
Kıyafetlerin arasına koyup hani o güveyi falan öldürdüğünü duydum, doğru mu?
Evet, evet, evet. Tabii koku da çok güzel veriyor.
Evet.
Lavabolara koyabilirsiniz.
Bir de yastığa konulduğu zaman lavantanın daha rahat uyku çekildiği söyleniyor, doğru mu?
Evet, bebekler için özellikle.
Madem konsept yaptınız, bir satış danışmanı olarak mor giyindiniz. O zaman ben de bir alışveriş sepeti istiyorum Ayşegül'cüğüm.
Tabii ki de.
Şöyle çayım da elimde kalsın.
Çayını.
Hadi o zaman alışveriş vakti.
Anacığım hadi yine iyisiniz. Doldurdum sepeti vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.